Yok ederim sizi.
Biter yani burada. Burada
Ha, burada sizi paramparça ederim.
Hiç olayım.
<laughs> Edemez miyim?
Edebiliyorsanız edin.
E, vurun oğlum şunları. Kimse içinde köstebeklik yapılmaz. Şimdi size biz zaten silah almak için para verip silah alacağız. Ayrıca bir de haraç vererek sizin silah almanızı sağlayacağız.
Doğru.
E biz size niye para veriyoruz ki silah almak için o zaman?
Şöyle.
Fadıl Bey güzel diyorsunuz ama biz size bağlı değiliz ki.
Bence gereksizdi bu araç konusu. Haraç.
Niye oy vermediniz beyler o zaman?
Kardeş konuşuyoruz ya işte.
Ne kardeşi koçum? Patronların namına leke sürmeye kalkıyor. Biz bize terbiyesizlik yapanı kendi mekanımızda her yerinden vururuz. Her adamını vururuz. Benim hakkımda laf çıkarılıyor. Benim hakkımda laf çıkaranın dilini keserim. Ha, kestim, kesmeye devam ederim.